Ee, sanırım askerlik yapan bir arkadaşımız demiş ki askerlik yaparken yoğun kardiyo ve açlık karşısında kas kaybı yaşamayı en az seviyeye indirmek için nasıl bir yol izleyebilirim? Nasıl antrenman yapılacak bir ortam hazırlayabilir ve neler yapabilirim?
Ya bu çok basit. İşte burada asker...
Ben sizin bir, bir fotoğrafınızı görmüştüm.
Evet. Ya şey yapacaksın şimdi kurabilir.
Öyle bir ortam siz kurmuşsunuz sanırım.
Ya diyeceksin ki bölük komutanına gideceksin, kapıyı çalacaksın. Diyeceksin ki komutanım benim burada spor yapmaya ihtiyacım var. Benim, ben kas erimesiyle karşı karşıya kalıyorum. Bana burada bir düzenek kurun, bir spor salonu e, tahsis edin ya da ve benim günlük almam gereken protein miktarım şu kadar. Ben sizden bu proteini talep ediyorum diyeceksiniz bölük komutanına. O tabii ki bu işi tabur komutanına taşıyacak. Bu genel kurmaya kadar gider. Manyak mısın oğlum? <laughs> Askerdesin lan. <laughs> Öttürürler adamı, öttürürler. <laughs> Kas erimemizi <laughs> nasıl engelleyecekmiş? <laughs> Bırak. <laughs> Bırak erisin.